Ağlamayı bırak artık kızım. Heder ettin kendini. Bak bundan sonra Serhat'la ikiniz acınızı kalbinize gömüp birbirinize destek olacaksınız. Sizi birbirinizden daha iyi anlayacak kimse yok bu dünyada.
Siz de anlarsınız Azimet Hanım. Ne de olsa siz de çocuklarınızı kaybettiniz. Önce Serhat'ın annesi babası. Sonra Adil.
Nereye gidiyoruz biz? Yanlış yola girdin. Ya hangi cehenneme gidiyoruz biz?
Çalışma var hanımım öteki yolda.
Ben seni hiç görmedim daha önce. Sen yeni mi başladın?
Hastane çıkışlarını kapatın. Tekrar ediyorum, çıkışları kapatın. Zanlı bizi odaya kilitleyip kaçtı.
Oğlum ne oldu? Niye ayaktasın sen?
Benim buradan kaçmam lazım. Yardım et bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne işimiz var bizim burada?
Serhat Bey'in emri var. Sizi buraya getirmemizi istedi.
Niye geldik buraya?
Sizi güvende tutmamız için bir süre bekleyeceksiniz burada.
Benim böyle bir şeyden haberim yok.
Ne olduğunu anlatacak mısınız?
Bir süre sizi burada tutmamız gerek. Telefonlarınızı almamız lazım. Öyle emretti Serhat Bey.
O ne demek ya? Niye telefonumuzu alıyorsunuz?
Zorluk çıkartmayın lütfen.
Ben polis ararım.
Zorluk çıkarma.
Çabuk çabuk çabuk.
Siz kimsiniz ya? Kimsiniz siz? Bu yaptığınız yanınıza kalmaz, bulurlar sizi.
Bulurlar da geç olur. Gidiyoruz.
Kıpırdayanı yakarım. Yürü. Yürü yürü.
Yürü.
Ya biz burada böyle esir gibi kalacak mıyız?
Başka bir yol olmalı. Adamlar gidince buluruz.
Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Boşuna velvele yapma. Serhat'ın bir bildiği vardır. Benim torunum yanlış yapmaz.
Yapmaz mı? Serhat birini öldürdü. Hepsinin sorumlusu sensin. Evet, bildiği bir şey var. O da senin öğrettiklerin. Eğer ona iyiliği, güzelliği öğretseydin bunların hiçbirini yaşamazdık.
Bu adamlar bir şey yapıyor.
Çok tehlikeli birisin.
Ben mi tehlikeliyim, sen mi?
Yakıyorlar. Burayı yakıyorlar.
Şu telefonu aç artık.
Oğlum telefonlarını almışlardır belki.
Allah kahretsin.
Bulacağız, merak etme hadi.
Sen git.
Emin misin?
Çabuk getir getir. Nefes alamıyor. Kurtulacağız, kurtulacağız. Allah kahretsin, açılmıyor. Ah, ben umudumu bırakıp gidemem.
Anne dayan. Çıkacağız buradan, tamam mı? Dayan sen, tamam?
Hadi çekil çekil.
Oğlum yavaş lan yavaş. Keşke ben kullansaydım. Sakin ol.
Sakin falan olamam ben. Herif bütün ailemi öldüreceğini söyledi.
Tamam lan tamam. Getirme aklına kötü şeyler. Yapıştır hadi. Ya bulacağız bir şekilde, merak etme. Yer yalıp içine girmediler ya.
O Behram'a göstereceğim. Bunun hesabını verecek ona.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.